Dilimin altı dört ceset yatar. Ebeveynlerim, kardeşim ve nacizane bendeniz tamam ve kafi. Son 6 yıl boyunca türlü türlü zorladım. Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekli. Öyle yaptım. Bunaltılar basınca kaçtım. Bir parkta soluğu aldım. Şimdi gene bir parktayım. Tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta. Baya baya.
Hiç etrafınız insanlarla doluyken kendinizi yapayalnız hissettiniz mi? Sanki aranızda görünmez bir duvar, aşılamaz bir mesafe varmış gibi. Bu hissin adı belki de uzaktır. Nuri Bilge Ceylan'ın 2002 yapımı başyapıtı Uzak sadece bir film değil, modern insanın ruhuna tutulmuş bir ayna. Film bize basit bir hikaye anlatır. Hayallerinden vazgeçmiş entelektüel fotoğrafçı Mahmut ve taşradan büyük umutlarla İstanbul'a gelen akrabası Yusuf. Aynı çatı altında yaşamaya başlayan bu iki zıt karakterin hikayesi aslında çok daha derin bir soruyu gündeme getirir. Günümüz dünyası bizi birbirimize mi yoksa asıl kendimize mi uzaklaştırıyor? Önce Mahmut'a bakalım. İstanbul'da yaşayan entelektüel birikime sahip bir fotoğrafçı. Kağıt üzerinde her şeye sahip gibi görünüyor. Bir evi, bir işi, bir çevresi var. Ama ruhu karlar altındaki bu şehir gibi donuk ve sessiz. Gençliğinde Tarkovsky gibi büyük yönetmenlerin izinden gitme hayali kurarken şimdi bu filmlere bile tahammül edemiyor. Sanat arayışının yerini anlık ve ruhsuz hazlar almış durumda. Bu yabancılaşma sadece sanatına karşı değil, ailesine de yabancı. Annesinin endişe dolu telefonlarına çıkmıyor, telesekretere bırakılan mesajları kayıtsızca dinliyor. Mahmut aslında modern insanın trajedisini yaşıyor. Bilgili ama hissiz, kalabalık ama yalnız, kendine bile uzak bir sürgün. Ve sonra bu donuk dünyaya Yusuf girer. O, Mahmut'un tam zıttıdır. Taşranın saf umutlarını ve uzaklara gitme hayalini sırtlanıp gelmiştir. Onun için gemiler bu sıkışmış hayattan bir kaçış ve özgürlük vaadidir.
Gitti mi?
Ne gitti mi?
Ya işte.
Sen salonda sigara mı içtin?
Hayır, içmedim.
Oğlum yalan söyleme, geldiğimde içerisi leş gibi sigara kokuyordu. Halıların üstünde küller, izmaritler.
Ancak iki farklı dünya aynı çatı altında çarpışır. Mahmut'un steril düzeni Yusuf'un taşralı alışkanlıklarıyla bozulur. Film boyunca Mahmut sürekli kapıları Yusuf'un yüzüne kapatır. Bu kapanan kapılar sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda ruhların birbirine asla dokunamayacağının da bir simgesidir. Yusuf'un umutları ise İstanbul'un soğuk gerçekliğine çarparak bir bir kırılır. İş bulamaz, ait hissedemez, hayalleri yavaş yavaş solar. Peki Ceylan Bu uzaklık hissini bize nasıl bu kadar güçlü bir şekilde geçiriyor? Cevap onun sinema dilinde saklı. Filmde diyaloglar az, sessizlik ise çok şey anlatır. Konuşulmayan anlar, karakterler arasındaki o derin boşluğu kelimelerden daha iyi doldurur. Yönetmen sabit ve uzun planlar kullanır. Kamera hareket etmez, karakterlerin çerçeveye girip çıkmasını bekler. Bu yavaş tempo bize karakterlerin yaşadığı o bitmeyen sıkıntıyı ve zamanın ağırlığını hissettirir. Ve tabii ki kar, bütün şehri kaplayan o beyaz örtü sadece bir hava durumu değildir. O, karakterlerin donmuş duygularının, iletişimsizliğin ve içsel bir kışın sembolüdür. Filmin sonunda Yusuf gider. Mahmut yeniden o çok arzuladığı yalnızlığına kavuşur. Ama bu bir zafer değildir, bir yenilgidir. Uzak bize şunu fısıldar. Asıl mesafe şehirler veya insanlar arasında değil, insanın kendisiyle kendi hayalleri arasındadır. Belki de en korkutucu yalnızlık bir başkasının yokluğu değil, kendi içimizdeki o doldurulamayan boşluktur.
Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dört ceset gücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan.